Herkese merhaba dostlarım. Bugünkü videomuzda ana bosslardan olan Elder Guardian, Wither ve Ender Dragon'u yenip oyunu bitirmeye çalışacağız. İyi seyirler dilerim. Evet dostlarım, sonunda videoya geçebiliriz. En başta da dediğim gibi o üç boss'u öldürmeye çalışacağız. İnşallah kolay olacak. Tabii kolay olacağını hiç zannetmiyorum. Ama ilk olarak demir set olmayı planlıyorum. Çünkü çünkü gardiyanlar suyun altında çok vuracaklar, eminim bu konuda.
Nereden öğrendin bu edebiyatı?
Tabii kapı da yapmamız lazım. Bol bol kapı da yapmamız lazım olacak. Burada bir mağara gibi bir yer bulabildik. Her ne kadar su da dolu olsa. Ama hepsini yenmek için bir taktiğimiz var. Ender Dragon zaten bizim için en kolay olanı. En zor Wither olacak diye düşünüyorum. Çünkü Wither'ın canı çok fazla. Yay lazım olacak. O sebepten ötürü de piglinlerle ticaret yapmamız lazım. Ok almamız lazım. Sonra oklarla öldürmemiz lazım. Benim planım aslında şey yapmaktı, böyle obsidian'e sokup öyle öldürmeyi planlıyorum. Bu sayede hem Ender Dragon'u öldürmüş olacağız hem de Wither'ı öldürmüş olacağız. Tabi Wither'a Wither kafası da <laughs> çıkarmak çok zor olacak ama yapacağız diye düşünüyorum. İnşallah yapacağız. O yüzden Blaze Rod ararken ben direkt şey de aramayı planlıyorum. Wither kafası da aramayı planlıyorum. Hem bir taşla iki kuş vurmuş olacağız. Planım bu şekildeydi. Arkadaşlar bu arada videoları beğendiniz mi? Yeni bir tarza geçtim diyebiliriz. Daha doğrusu videolar içinde biraz daha farklı edit yapmaya başladım. Eğer beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın sakın dostlarım. Video içeriği önerirseniz mutlu olurum. Yorumlara yazıp videonun iyi olup olmadığını veya video içeriği aklınızda varsa yorumlara yazabilirsiniz. Mutlu olurum bu arada. <laughs> Şimdi hemen demiri bulmalıyım. Kömürümüz var. Demir lazım. Bu arada dostlarım, Kick'te yayın açıyorum. Hepinizi beklerim. Bir sunucumuz var. Orada da oyun oynuyoruz hep beraber. Sizlerle birlikte oyun oynuyorum. Eğer gelmek isterseniz açıklamaya bıraktığım Kick adresinden her sabah saat on birde yayın açmaya çalışıyorum. Veya onda, ikisi arasında değişebiliyor. Sakın gelmeyi unutmayın dostlarım. Şimdi bir yemek avlayalım ilk önce tabii ki de. Yemeğimiz yok. Açıkçası en korktuğum boss şu an Wither. Hadi diğerlerini yaparız. O biraz korkunç gibi. Çünkü hiçbir zaman onu kolayca öldürmeyi başaramadım yani. En kolay End'de öldürülür diye tahmin ediyorum. O da baga sokarak. İnşallah baga da girer yani. Baga girmezse vay halimize çünkü. Evet dostlarım, şimdi domuz etlerimizi pişirdik. Birkaç domuz avladım tabii ki de. Mağaraya inmemiz lazım şimdi. Demir bulmamız lazım. Yoksa video çok uzun olacak. <laughs> Karpuz da alalım, lazım olur belki. Neyse ben direkt en iyisi aşağı doğru kazayım. Öbür türlü olmayacak gibi.
Arkadaşlar bu arada biliyor muydunuz? Eğer bilmiyorsanız size söyleyeyim. Şöyle bir özellik var. Mesela hani durmadan böyle basılı tutmak istemezsiniz ya, bir yerden sonra canınız sıkılır. Bunun bir çözümü var. Mesela basılı tutarak F üç T tuşuna aynı anda basıyorsunuz ve böyle bir yükleme ekranı geliyor. Ondan sonra siz fareyi bırakıyorsunuz. Kendi kendine kazmaya başlıyor. Ama tabii ki de tekrar hani düzelmesi için bir kere şu sol kliğe basmanız gerekiyor. Sonra kendi kendine zaten duruyor. Ulan ne mağara çıkmadı be. Yarım saattir kas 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 bitmiyor. Aha. Onu da bir yere bulduk. Oğlum. Ya bu nasıl iş ya? Demirimiz yok ama elmas bulduk. Elmas set yaparsak ayrıca iyi olur bence bizim için. Solda bir creeper gördüm. Hemen eritelim bunu. Sonra bir demir kazma yapıp hemen şu elması alalım. Elmaslar, çaylar. Aklıma geliyor. Şurada yemeklerimiz var. Hiç yoktan yemek toplayalım, lazım olur. Merhaba Creeper. Şu an sen hasar vurmasaydı çok iyi olurdu. Altınları da alacağım, malum piglinler. Ve hadi üç. üç tane oldu. Hemen kazma yapalım. Bakalım kaç tane çıkacak. Bir tane mi? Abi. Abi. İki yapın bunu. Neyse. Allah bir tane verdi. Olsun. Hiç yoktan daha iyi. Buraları da merak etmiyor değilim açıkçası. Hayır. No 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 no. Lava düşmek istemiyorum. Dostlarım ben bu mağarayı bir inceleyeyim. Gelirim arkadaşlar. Evet dostlarım, böyle kocaman bir mağarada gezerken yine elmas buldum. O kaydı açmak istedim. Siz de görün istedim. Ay. Dört tane güzel. Bence hatta elmas set olup gidelim. Çünkü Wither işkence edecek bize. Korkuyorum ondan. Bence de elmas set olup gitmeliyiz. Demiri boş ver. Evet dostlarım, bunu kazınca da bakalım. Dur bakayım, başka yerlerde elmas var mı ona bakıyorum. Evet şurada da. Bakalım bunu kazınca kaç elmasımız oldu. yirmi yedi maşallah. Bayağıdır geziyorum etrafta. Bu kadar bulabilmişiz. Garibanlıkta zirveyiz. Yemeğimiz de azaldı zaten. Buradan çıkmalıyız elmas set olduğumuz gibi. Demir de aldım yanımıza, ne olur ne olmaz. yirmi üç tane erittim falan. Altınını aldım bayağı bir. elli iki tane. elli, elli iki aynen. Çünkü bunları piglinlerle ticaret edip oyunu bitirmeyi daha da hızlaştıracağız. Yani olay şu dostlarım. İlk önce buradaki o balığı öldüreceğiz. <laughs> İsmini unuttum şimdi. He. Gardiyanı öldüreceğiz. Ana gardiyanı. Ondan sonra direkt Nether'a gidip burada işimiz kalmayacak. Şuradaki elmasları da alalım. Üstü zarar olmaz. Buradayken ben obsidyen kazmak istiyorum. Biraz vakit alacak ama yapacak bir şey yok. Bir setimizi çekelim. Bir tane de artacak. Bunu ne yapsak? Baltayı kullanalım şimdi. Bir tane arttı. Onu da kürek yapalım ya. Ya dur, ilk önce bir kalkanlı yapalım. Kalkan yapmadık hiç. Kovamızı da yapalım. Şimdi su alalım. Buradan obsidyen kazalım. Buraya kapayalım, su gelmesin daha fazla.
Oha. Kazdığım yerden elmas çıktı. Bunu beklemiyordum. Açıkçası bunu beklemiyordum. Ha dört, üç, üç tane evet. Evet dostlarım, o obsidyen kazdıktan sonra burada da elmas çıktı. Bunu da alalım. Hiç yoktan iyi. Yani şimdi ben bir yüzeye çıkıp geliyorum dostlar. Şansımıza direkt böyle bir mekana çıktık. Hemen yani okyanus olduğu için şanslı olduğumuzu varsayıyorum. O yeri bulabilmek daha hızlı olur. Şurada yıkık bir portal gördüm de oraya sonra gidelim. Bir kayığımızı yapalım ilk önce. Bu odun o oyunun sonuna kadar bize yetmesi lazım. Evet. Bakalım bakalım bulabilecek miyiz? Dur Yunus kardeş, beni de götür, beni de al yanına. Bunlarla daha hızlı gidebiliriz. Burada bir şey var. Ha, boğuk yeriymiş. Götürün beni Yunus kardeşler. Bıraktılar beni. O zaman biz de böyle gideriz. Evet dostlarım, nasıl bir şansa hem mantar biyomunu bulduk, hem de bakın ne bulduk. İlk boss'umuzun olduğu noktayı bulduk. Şimdi ilk önce kapı yapmalıyım. Hemen aşağı inip kapı yapalım. Bir altı tane falan kapı yapacağım. Şimdi bunlar zorlu şeyler. Bir kere girmiştim, on defa ölüp böyle çıkmıştım. <laughs> Bayağı bir kapı yaptım. Lazım olacak bize çünkü. Dur daha şimdiden boğuluyorum ben. Ana ben yemek kasmadım lan. Şimdi hemen ana bölgeye girip onu öldürmek istiyorum dostlarım. Hadi bakalım kaç sefer öleceğiz acaba? Oo, oo dostum bırak beni dostum. Ama iyi ki burada bir yere yatak koymuşum. Aha. La bırak beni. Ne oluyor? Dostlarım ben ana odaya girip geleyim çünkü bunlar bırakmayacak beni ve madenci yorgunluğu da var. Video yarım saatten uzun sürmesin çünkü daha iki tane boss'umuz var. Ben hemen geliyorum. Evet dostlarım, içeri girebildim. O konuda mutlu olduğumu varsayıyorum. Oha! Nasıl vurdu lan o? Hemen bu boss'un sesi buradan bir yerden geliyor. Hemen yukarı gidiyorum. Tabi yemeğimiz de kalmadığı için ben gariban gibi tekrar gittim. Birkaç tane kastım, çok olmasa da. Ve dur, nefes almalıyım. Nefes almalıyım. Nefes almalıyım. Beni bırak. Bir de bakmıyor lan bana ben nefes alırken. Gel bakayım buraya. Bu o kadar da güçlü değilmiş ya zannettim kadar. Gerçi daha ölmedi hiç ama. Evet öldü. Evet, ilk canavarımız bu oldu. Oha, bunu beklemiyordum. Şimdi şeyimiz yok. Çakıl taşımız yok. O yüzden burada açamayacağız portalı. Bir tane daha yıkık portal görmüştüm hemen oralarda. Hemen oraya gidip geliyorum dostlarım. Bu kapı burada kalacak maalesef. Yemeğimiz de yok artık, Nether'dan alacağız. Let's go. Evet dostlarım. Evet dostlarım, kayığımı alabildim sonunda. Evet gelebildik, şu şeyin tam arkasındaymış. Ulan nasıl bir şeyse bu da. Adamlar uzaktayım daha öyle bir şey vuruyorlar. Daha ne bilmiyorum ama. Abi ya şu olmasa her şeyi bozdu o. İnşallah çakmak vardır. Neyse, çakmak taşı da iş görür. Aa benim madenci yorgunluğum var. Ben sıfırdan inşa etmek zorundayım. Abi ya. Mesela hemen şuradan bir blok geri çekelim. Yanlış koyarsam madenci yorgunluğu yüzünden çok işkence çekeceğim. O yüzden koymamaya çalışmalıyım. Evet, yanlış koymadım. Maşallah. Görüşürüz tekne. Senden uzaklaşıyorum. Keşke madenci yorgunluğu bitip. Yemeğimiz yok, sıkıntı orada.
Evet. Sıkıntı şu. Madenci yorgunluğu bitene kadar hiçbir şey kazamayacağım. Ee, ben burada sıkışıp kaldım yani. Oha. Bunlar bana özel koridor yapmış. Emo çıkamasın diye. Mecbur. Burada da çıkış yoktu. O zaman mecbur buradan gideceğiz. Heh, orada bir boşluk var. Elimize blok alalım. Malum bunlar nasıl varlıklar oldukları bilinmediği için. Benim Goblin bulmam lazım. Acil. Dur şunları yiyelim bari. Hiç yoktan idare etsinler. Karpuzumuz da vardı. Heh, artık blok kazabilirim. Benim Bastion'ı da bulmam lazım yani. Bastion olmadan bir şey yapamayacağız gibi gözüküyor. Evet dostlarım. Şansa bala. Gözünüzün önünde buldum <laughs> bu mekanı, Bastion'ı. Allah Allah. Abi zaten yemeğim yok. Karpuzu yiyerek hayatta kalıyorum. Bir de vuruyor bana. Orası ne? Ha, orası bal atıyor. Yalnız ben yemek bulmazsam harbi öleceğim. Hele şu an Bastion gibi tehlikeli bir mekana gidiyoruz. Bak bak nasıl bekliyorlar beni. E biz onları yiyeceğiz ya da onlar bizi <laughs> yiyecek. Başka çare bırakmayacaklar gibi. Evet dostlarım, sonunda Fortress bulabildim. Bastion'dan tabii ki de kaçtım. Orada takas yapmadım çünkü takas yaparsam beni biteceklerdi tahminime göre. Hemen geldim buraya. Şimdi sizin için beş saniye sürecek ama ben hazır burayı bulmuşken hem Piglin takasını hem de Blaze Rod kasacağım ve Wither kafası da kasacağım. Ayrıca yakınlarda mavi bir biyom da var. Oradan Ender Pearl de kasacağım. Bunların hepsini bir yerde yapacağım. Benim için iki üç saat sürebilir. Ama sizin beş on saniyenizi alacak bunu izlemek. Bu yüzden bir abone olup like atmayı sakın unutmayın. Her neyse ben devam edeyim. Siz de o sırada videoyu ilerletin ve ileride olacakları görebileceksiniz. Evet dostlarım, sonunda kasabildim. Gereken blokları da aldım. Gereken şeyleri aldım. Tabii kolay olduğunu söyleyemem. Takas da yaptım. Bayağı bir spektral okumuz da oldu. Gereken malzemeleri de aldım. Biraz Ender incisi fazla aldım. Normamız yine kırılırsa diye. Şimdi arkadaşlar ben buradan direkt end'e geçiyorum. Çünkü video çok uzun oldu. Sizin de sıkılmanızı istemiyorum ve editi de çok uzun sürecek maalesef. O yüzden hemen ben geçiyorum. Seyirde kalın. Evet dostlarım, son bölgemize geldik. Her şey son bulacağı bölge inşallah. Okuma olduğu için bütün kuleleri çok rahat patlatabileceğime inanıyorum. Hemen bu kuleleri patlatıp geliyorum. Bu arada şansımıza obsidiyenimiz yeterli kadar var. Hemen bunları patlatıp ve Ender Dragon canını azaltıp geliyorum dostlarım. Evet dostlarım, artık son canı diye varsayıyorum. Artık yeter. Yaşadı bu. Gel buraya bakalım. Hayır, hayır kaçma, gel buraya. Yallah. Vaa, baba pro. Artık manyadım dostlarım. O kadar çok Minecraft oynadım ki.
İşte bu. Her neyse, daha bizim işimiz bitmedi ne olsa. Hemen ruh kumlarıyla şu işimizi bitirelim. Şimdi yapılışını böyle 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 bir şey hatırlıyorum. Obsidian kullanılmıyordu sanırım. İnşallah. Haydi başlayalım. üç. Evet. Merhaba Wither. Dur. Gelme. Kaçma buradan. Kaçma. Please. Please yapma bunu. Ay anasını. Ben bunu ne yapacağım? Neyse dostlarım, ben <laughs> geleceğim. Çok işkence dolu olacak. Sadece okla olur mu bu ya? Dostlarım sonunda çok az canı kalabilir. Bak hiç kimseye, hep başka birine saldırdı. Şimdi bana geliyor bak. Bak oğlum sen hayırdır? Sen hayırdır? Az önce var ya, bunu yapam yenebilmemin sebebi hiç kim, hiç bana saldırmamız. Hep bunun sayesinde. Diğer Enderman'lere saldırdı. Şimdi diğer Enderman'ler de bana saldırıyor. Evet dostlarım, video bitti. Şu Enderman'lerden de kurtulabilirsem çok mutlu olurum. üç boss öldürüp iki Enderman öldürmek istemezdim. Kısaca dediğim gibi biraz şanslıydım. Diğer Enderman'lere saldırdı hep. Bana hiç saldırmadı. Her neyse dostlarım. Eğer videomu beğendiyseniz, videoda eğlendiyseniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı sakın unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.